Evet, Borusan'dan herkese selam. İkinci videodayız. Bakın ne kullanıyoruz. R bin üç yüz G S. F dokuz yüz X R'ı kullandık. Sevdik. yedi yüz bin liste fiyatı var mavinin. Siyah versiyonu var. O da altı yüz doksanlarda bir şey dediler. Takas için bizim yavruyu da sordum da ne fiyat çekecekler ona bakacağız. Şöyle bir göstereyim yavruyu. Yeşil renk, sarı jant. Yeni R bin üç yüz G S. Hadi gidelim. Şuraya atalım anahtarımızı. Anahtar çok şık. Ayaklarımı yere koymadan duruyorum zaten motorda. O kadar dengeli. Bakayım Harun ne almış? R bin iki yüz G S mi bu? Ha, benim. O yüksek, evet. Hareket halinde de yapıyor muydu ayarı? Tamam. Hadi gidelim. Sen önden çık. Seni de çekeyim azıcık. Seni de çekerim azıcık. Debriyaj yukarıda kavruyor. Ya dışarıdan iri yarı motorlar gibi gözüküyor. Hiç de zorlanmadım ama. İkisinde de yani F dokuz yüz X R'da da öyleydi. Bu da dev gibi gözükmesine rağmen çok rahat kullanım var. Debriyaj bayağı yukarıda kavruyor. Dynamic moddayız. Oo. Oo, o ne öyle? Bunun quick shifter biraz daha sert çalışıyor. Alta doğru da biraz hissettiriyor. Yukarı doğru bayağı tokatlıyor insanı yani. Odun kırar gibi yapıyorsunuz. Gayet kıvrak, güzel. Hey yavrum benim. Güzelsin, güzel. Bu güç güzel abi. Bir şey diyeyim mi? Şehir içinde bu da iyi be. Şehir içinde almam diyordum. Özellikle Aprilia'nın ısındığını görünce altı yüzlük Racing'lerin yani. Aprilia'nın suçu değil bu. <laughs> Tekere geliyor direkt ya. Çok keyifli. Aynalar çok güzel. Kör nokta ikaz da var aynalarda. Ya full teknoloji zaten, ben bunu anlat anlat bitiremem şimdi. <laughs> Çalışmam lazım motora. <laughs> İlk izlenimlere hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere R bin üç yüz G S'in üstündeyiz. Yenisini merak ediyordum. Eskisi hayalimizdi. Ya benim hayalim eskiden var. Dürüst olmak gerekirse ama e, R bin üç yüz G S'te de bir dünya turu neden olmasın derdik. Buradan R P M'den Enes'e selam olsun. Birlikte hayalimizde. İnşallah bir gün alırız da bol bol yol yaparız bunlarla. Burada biraz git gel yapayım ya. Şehir içine girmektense. Frenler bir değişik. Renkler falan çok hoş ama ya. Sarı gidona baksana ne kadar güzel duruyor.
<laughs> Gaz verince motor bir sallanıyor. Sağa sola. Şöyle dörtlümüzü yakalım, biraz mıncıklayayım bunu da. Motorun dengesi mengesi harika ya. Gerçekten harika. Selesi yumuşakmış, bunu sevdim. F dokuz yüz X R'da eksik bulduğum tek şeydi. Ön lambaya alıştım. Arkadaki R bin iki yüz elli G S'e bakarsanız o farı ben çok seviyordum. Ondan sonra bu B M W tasarımı gibi gelmedi açıkçası. Ama şu an yenilikçi haliyle çok da şık duruyor. Abi o çok iri duruyor. Onu da test etmek istiyorum. Çok güzel duruyor.
İşte bu ince, slim.
Bu, bu bayağı küçük duruyor.
O biraz daha iri. Şimdi yeni gelen Trophy modeli onun iri olacak.
Aynen. Kasım gibi gelecek şu da.
Gelsin abi.
Makine böyle arkadaşlar. Beğendiniz mi? Jantlar tel jant. Arka teker tasarımı falan ben beğeniyorum. Akreplere baksana. İki çıkışlı gayet güzel şık bir şey yapmışlar. Çanta demirimiz var. Güzel. Şurada ufak bir haznemiz var. Az önce anahtarı attık. Ekran zaten F dokuz yüzdekine benziyor. Ee, telefon tutacağımız var. Şuralara bile bak şey koymuşlar rüzgar gelmesin diye, gayet güzel. Elciklerde sinyal detayı da hoş. Devam. Ayak peklerinde de kauçuklar var. Titreşim çok fazla gelmiyor gibi. Tekrar bakalım. Şöyle. Yok yani. Elde de ayakta da titreşim yok denecek kadar az. Ayakta hiç gelmiyor. Ellerde ufak bir şey geliyor. Güzel. Sabitleme detayı çok kolay. İnanılmaz güzel. Adaptif cruise kontrol var ya yani. Daha güzel ne olsun. Harika. Tam bir yol motorusun ya. Çok güzelsin. Ya tam arabayı değiştirim diyorum. Yemin ediyorum aklıma giriyor her şey. <laughs> Bakalım ya, Aprilia'nın tadını çıkaralım da. Düzgün bir takas teklifi gelmeyecektir zaten şimdi Borusan'dan muhtemelen. Fiyatını da öldürmek istemem. Gayet bayılarak kullandığım bir alet. O yüzden şey yapacağız. Kolay gelsin. Binelim kendimiz satalım, daha güzel. Aa, Quick Shifter'ı görüyorsunuz değil mi? Bak göstermek için yapıyorum. Daha yüksek devirde yapayım.
Yüksek devirde bir tık daha iyi. Ama düşük devirde yaparsanız o şekilde tokatlıyor. Eco, Rain, Road, Dynamic olarak bunda da modlarımız var. Ha, Eco'yu alınca bayağı sakin bir motora dönüştü. Ya şu donanım falan efsane ya. Elcikler, melcikler, şunların kullanımı çok güzel. İlk kez B M W kullanıyorum. Dediğim gibi F dokuz yüz X R'la ilk kez kullandık. Bu ikinci tecrübe oldu. Güzel abi, ben sevdim bu aletleri. Yani detaylı incelemeyi başka zaman bir daha çekeriz olmadı. Bu ilk izlenim formatı olsun. Aa, Eco'da kimse kalmadı ya. <laughs> Gayet güzel. Sinyal tuşu bayağı sert geldi elime ama alıştım onu da. Değişik bir sesi var motorun. Ben şu an alçak modda kullanıyorum. <laughs> Süspansiyon ayarını bulamadım, uğraşmayayım şimdi. Size mümkün olduğunca motoru göstereyim böyle. Sürüşünü görelim beraber. Bir tık daha yüksekte kullansam daha iyi olur gibi. Gerçekten çok güzel. Hey yavrum be. Yat gibi mübarek. Ama bisiklet gibi yat. Bak hareketlere bak. Çok rahat, çok konforlu. Sele rahatlığı da inanılmaz güzel bu arada. Dynamic'te sürelim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bunun gibi farklı testlere de bundan sonra katılıyor olacağım. İstanbul'da olmanın tadını çıkaralım biraz. Uzun süredir sizlere ilk izlenim çekmemiştim. Ee, drone'lu dronesuz detaylı incelemelerde çekiyor olacağım. Biraz bu işlere zaman ayıralım. Bu hobiyi canlı tutmak istiyorum. Aprilia'dan sonra farklı motor aramaz oldum tabi. <laughs> Ama geldiğimiz iyi oldu yani gerçekten. Tarz olarak istediğim bir tarzda. Turkish Airlines <laughs> ready to take off. Abi çok güzelsin ya. Vallahi çok güzelsin. Dynamic moddayız, canlıyız. Enes abi izlerken seveceğini tahmin edebiliyorum. Aynada yüzde on falan kayıp var yani, o kadar rahat. Onu da söylemeden geçmeyeyim. O da olsun o kadar yani. Kör nokta falan var yani, o kadar güzel ki. Çok hoş.
<laughs> Sese bak. Evet, yani egzozlu haliyle daha yüksek ses bekliyor insan. O, o noktada birazcık şaşırttı beni. Akrapovic'leri görünce üstünde daha gürül gürül bir ses bekliyordum. F dokuz yüz X R'ın orijinal hali bundan mesela daha yüksek sese sahipti. Ama tını olarak güzel. Bu da güzel, o da güzel. Bunda bir şık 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 kendisinde bir ses var. Böyle sübap sesi gibi. Onu pek anlamadım. Bakayım bir. dört bin üç yüz kilometrede motor. Yani bilmiyorum. Güzel motor ama. Az önce korna kamyon sesi gibi çıktı ama şimdi daha düzgün çıkıyor. Niye öyle? Baksana. Aa. Yavaşken farklı mı bunun sesi ya? Hızdan benim kulağıma mı öyle geliyor? Değişik. Şöyle duralım. A B S çok farklı çalışıyor ya. Arka böyle normalde tık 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 vurur ya böyle ayağına. Biraz daha böyle aralıklı vuruyor falan. Hoş. Değişik, güzel. Çoklu çevirmeli tuş. Mesafe ayarı, ısıtma. Isıtmayı açmayalım. Ön cam ha. Okey. Oo bak sen. Çok iyi. Başka ne var? D T C açık diyor. Sönümleme. Sürüş yüksekliği. Hadi bakalım. Gir bakayım. Otomatikteymiş. Oo, yükseliyoruz. Şu an yüksekteyiz. Şu an otomatikteyiz. En aşağısı da bu oluyor zaten. Bir de yüksekte bir tur daha atayım şuradan ya. Oo, önü de arkaya da ayarladı. Çok güzel. Yani manevrası falan da hiç şey değil ya, baksana. Kamyon gibi bir şey bekliyor abi insan dışarıdan. <laughs> İlk kez kullanıyorum yani bu kadar büyük bir motor. Gayet güzel. Cam harikaymış yalnız. Bak bu kadar fark edeceğini beklemiyordum. Gerçekten harikaymış.
Aa. B M W sen ne yaptın? Benim boşuna hayalim değil misin abi sen ya? <laughs> Arkadaşlar iki bin on beşte Münih'te B M W Müzesi'nde S bin R'ın üstüne oturmamla başladı benim motosiklet hayatım. Bir gün alacağım dedim. O güne yavaş yavaş yaklaşıyoruz Allah nasip ederse. Güzel ya, ben bu markayı çok seviyorum. Arabada da motosiklette de çok seviyorum. Umarım sahibi de oluruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Halimize bin şükür, şu an motorumu çok seviyorum. Aprilia inanılmaz tecrübeler katıyor bana. Çok da keyif alarak biniyorum. Umarım oradan da buralara geçer. Tadına bakarız. <laughs> Harun gelsin de be. Borusan Oto Samandıra'ya geldim bu arada. Videoyu izleyip merak edenler için. Gördüğünüz gibi test kısmı çok güzel. Yani iyi ki buraya gelmişim. İstinye şehrin içinde kalıyor. Çok fazla böyle rahat rahat basamıyorsun. Burası güzel oldu öyle. Sıfır yeni asfalt yol mis gibi. Süre ya da rota çizen de olmadı. Gayet güzel abi ya. Çok seviyorum böyle özgür testleri. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Reşat Bey sağ olsun, kendisi ilgilendi. Test için ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Web sitesinden talebime girdikten sonra kendisi iletişime geçti. Güzel güzel de ilgilendi sağ olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şurada tekrar motosikleti size göstereyim, öyle bitirelim. Bakayım belki R bin iki yüz elli G S'de süreriz. Güzel bir gün oldu. Şöyle tekrar kapanış yapalım. Elciklerdeki sinyaller de gayet güzel. Hadi bakalım, hoşça kalın.